Merhabalar, bu dersimizde de geometrik kombinasyon soruları çözeceğiz. Tabii ki de burada temel geometri bilgilerine ihtiyacımız olacak ama hiç merak etmeyin, geometri temelinde de sıkıntılarımız varsa gerekli hatırlatmaları ve ön öğrenmeleri gerçekleştireceğiz burada. O yüzden panik yok. Föyünüzü açıyorsunuz ve hep beraber dikkatli bir şekilde not alarak dinlemeye başlıyoruz. Peki nedir bu geometrik kombinasyon? Burada artık geometrik şekillerin oluşturulması ve geometrik şekillerin kesişmesi sonucu oluşan nokta sayılarının hesabıyla uğraşacağız. Hemen birinci ifadeden başlayalım. Düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan n tane nokta ile en fazla n'in ikilisi kadar doğru çizilir demişiz. Peki neden n'in ikilisi? Hemen ondan bahsedelim. Bir doğruyu çizebilmek için iki tane noktaya ihtiyacınız vardır arkadaşlar. Çünkü iki noktadan yalnız bir doğru geçeceğini biliyoruz. Hatta analitik geometriyi hatırlayın. Y eşittir mx artı n doğrusunun denklemini ortaya çıkarabilmek için bizim iki tane noktaya ihtiyacımız var. Mesela 0'a eksi 1 ve 2'ye 4'ten geçen doğrunun denklemini bulabiliyoruz. Aslında burada analitik geometri bilginiz iyi olursa çok rahatlıkla buraları ezber yapmadan geçebilirsiniz. O yüzden ne diyoruz? Bir doğruyu oluşturabilmenin koşulu iki tane nokta seçmektir. O zaman ben düzlemde 3 tane nokta olduğunu düşünelim. Herhangi üçü doğrusal olmayan ne demek? Hangi 3 taneyi alırsanız alın doğrusal değil. Peki üçü doğrusal olursa ne olur? Bakın üçü de aynı doğru üzerinde olduğunda artık bu 2'yi de alsanız, bu 2'yi de alsanız, bu 2'yi de alsanız hepsi de aynı doğru olacaktır. O halde en fazla seçimi yapabilmek için hiçbir üçlünün doğrusal olmaması gerekiyor. Bakın bu farklı ikiliyi seçersem buradan bir doğru geçer. Bunu ve bunu seçersem bir tane doğru geçer. Bunu ve bunu seçersem bakın bir tane doğrusu geçer. O zaman n tane doğrudan seçebileceğim her farklı iki nokta bana farklı bir doğru vereceği için kaç tane farklı iki nokta seçebilirim? 8 noktam mı var? O zaman bu 8 noktadan kaç tane iki nokta seçebilirim? 8'in ikilisidir. Şimdi buradaki mantık üçgen, çokgen, çember hepsinde de geçerlidir. Yine n tane nokta olduğunu düşünün. Bu sefer üçgen çizebilmenin koşulu nedir? 3 tane nokta seçmektir ama yine doğrusal olmaması gerekiyor. Çünkü doğrusal olan 3 nokta bir üçgen belirtmez. Üçgen olması için üçünün de doğrusal olmaması gerekiyor. Artık diyorum ki seçeceğim her farklı 3 nokta bana bir tane üçgen belirtecek. O halde mesela şöyle olsun, 1, 2, 3, 4, 5 noktadan kaç üçgen oluşturabilirim? Diyorum ki bu 3 taneyi alırsam şöyle bir üçgen olur. Ama şu 3 taneyi alırsam bakın bir üçgen olur. Şu 3 taneyi alırsam farklı bir üçgen olur. Yine aynı mevzu.
Ben seçeceğim her farklı üçlü bana bir üçgen vereceğine göre n tane noktadan 3 tane noktayı kaç farklı şekilde seçerim? N'in üçlüsü. O zaman noktalar yardımıyla üçgen oluşturuyorsam n'in üçlüsü diyeceğim. Peki dörtgen için aynı mantık, bakın bu sefer her 4 nokta bana bir tane farklı dörtgen verecek. Çünkü dörtgenin de köşelerini düşünürseniz 4 tane nokta bize bir dörtgen oluşturacak. Ama burada da yine herhangi üçü doğrusal olmamalı. Hadi bakın 1, 2, 3 olsa, bir de dördüncüsü burada olsa, bakın artık bu dördünü birleştirdiğinizde bu bir üçgen olacaktır. O yüzden herhangi üçü doğrusal olmayan lafı da oldukça önemlidir. Beşgen için bakın bu sefer 5 nokta, altıgen için 6 nokta şeklinde ilerleyecek bütün çokgenlerde. Peki çember için, çemberin analitiğini bilirseniz yine bir çemberin denkleminin ortaya çıkarılması için 3 noktaya ihtiyaç olduğunu bilirsiniz. Çemberin genel denklemi nedir? Hani şu an çok önemli değil, sadece hatırlatma amaçlı. X kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir 0. Bakın buradaki sabitler def. O zaman bu def için 3 tane noktaya ihtiyacımız vardır diyoruz. O halde çember oluşturmak için mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane noktayla kaç çember oluşturulur diyoruz. Bunun için de tıpkı üçgendeki gibi farklı 3 nokta dememiz gerekir. Hatta geometri derslerimizi takip ettiyseniz orada merkezler konusunda biz mesela çevrel çemberi anlatmıştık değil mi? Her üçgenin mutlaka bir çevrel çemberi var mıdır? Evet. O zaman her üçgen aslında bize bir çember belirtir diye hatırlarsanız yine çember ile üçgen belirtmenin koşulunun aynı olduğunu söyleyebilirsiniz. Düzlem oluşturmak için de arkadaşlar yine 3 noktaya ihtiyacımız var. Ancak ben bunları sıralarken gaza geldim, unuttum, dalgınlığıma geldi. Şu ifade düzlem için geçerli değildir. Çünkü doğrusal olmayan 3 nokta aynı düzlemde olabilir. Yani bakın şuradaki tahta düzlemini düşünün. Şimdi size göre bu siyah nedir? 3 boyutlu değildir değil mi? Bir siyah düzlemi düşünün. Bakın bu 3 nokta aynı düzlemde ama aynı düzlemde doğrusal olmadığı halde farklı 3 nokta alabilirsiniz. Bu durumda düzlem için bize verilecek ifade değişecektir. Ya artık ne diyeceğiz? Düzlemde demeyecek, uzayda herhangi üçü düzlemsel olmayan demesi gerekiyor. Ha bileceğim ki hangi üçünü alırsam alayım kesinlikle farklı bir düzlem. Yani 1, 2, 3'ü aldım, bana bu düzlemi oluşturduysa bu nokta artık düzlemin dışında şurada bir yerde olacaktır. Lütfen bunu da notunuza ekleyin. Yani bunun ifadesi uzayda herhangi üçü düzlemsel olmayan n tane noktadan en fazla n'in 3'ü tane düzlem çizilir olacaktır. Şimdi burayı anladığımızı düşünüyoruz. Hemen sorularımıza başlayalım yavaş yavaş. Örnek alalım. Düzlemde herhangi 3 tanesi doğrusal olmayan 10 noktadan Herhangi iki tanesinden geçen kaç farklı doğru çizilebilir? Şimdi 10 tane noktamız var. Herhangi iki tane. Mesela şu iki taneden geçen bakın bir doğru. Bu iki taneden geçen bir doğru. Az önceki yaptığımız gibi değil mi? O halde benim seçeceğim her farklı ikiliden farklı bir doğru geçeceği için 10 tane noktadan kaç tane farklı ikili seçebilirim? 10'un ikilisi diyorum ve geçiyorum. Bunun hesabını zaten biliyorsunuz artık, o yüzden geçeceğim buraları. 10 çarpı 9 bölü 2'den ne eder burası? 45. O zaman bu hesapla uğraşmayacağım. Ben kombinasyonunu yazıp bırakacağım. Köşeleri bu noktalar olan kaç farklı üçgen çizilebilir? Hiçbir ön koşul yok. Zaten hepsi rastgele böyle 10 tane nokta. Seçeceğim her farklı üçlü bana farklı bir üçgen vereceği için 10 noktadan 10'un üçlüsü kadar üçgen çizebilirim. Kaç tane dörtgen? Ha, o zaman 4 nokta seçmem gerekiyor. Onun dörtlüsü olacak. Köşeleri bu noktalar olan kaç farklı beşgen çizilir dediğinde de yine bakın onun beşlisi olacak. İş bu kadar basit aslında arkadaşlar. Tabii ki de değişik karmaşık sorular çözeceğiz. Sadece biraz sabır. Peki bu sorumuz ne diyor? Şekildeki D1 doğrusu üzerinde 5 nokta ile D2 doğrusu üzerinde 6 nokta kullanılarak en çok kaç doğru çizilebilir? Bir de ikincisi ne diyor? Köşeleri bu noktalar üzerinde olan en çok kaç üçgen çizilebilir? Şimdi burada iki türlü çözüm yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki bakın bu doğrusal olanlardan hangi ikisini alırsak alalım. Yani ben AB'yi de alsam, AC, AD, BD hangi ikisini alırsam alayım çizdiğimde zaten sonuç D1 doğrusudur. O zaman bu noktaların hepsiyle elde edebileceğim bir tane doğru var. D1 artı aynı şey F, G, H, K, L, M için de geçerli. Hangi ikisini alırsanız alın hepsi D2'ye işaret eder. O zaman buradan da bir doğru elde edebiliyorum sadece. Ama ikinci durum nedir? Bakın ikisini buradan seçtim. İkisini buradan seçtim. Hatta şöyle alt alta yazayım size. Bakın seçimi nasıl yaptım? 2 nokta buradan, 0 tanesi buradan. 0 tanesi buradan, 2 tanesi buradan ya da birini buradan, birini buradan seçerim. Ve sonra derim ki bu noktalardan bir tane, bunlardan da bir tane seçeceğim. Neden? Mesela C'den ve H'den geçen bakın bir doğru olur. C2'yi seçersem farklı bir doğru olur. O zaman yukarıdan bir noktayı kaç şekilde seçerim? 1, 2, 3, 4, 5. 5'in birlisi çarpı aşağıda da 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneden birini seçerim. 6'nın birlisi. 1, 1, 2. Bunlar zaten 5 ve 6. 6 kere 5'ten 30. Diyorum ki 32 farklı şekilde seçebilirim. Bu soruyu şu şekilde de yapabilirsiniz. Noktalar ile şekil oluştururken şunu tercih ederim genelde. Bütün ikilileri seçerim. Benim işimi bozan ikilileri atarım. Ne demek istiyorum? Burada elimizde ne var arkadaşlar? 5 ve 6 yani 11 tane nokta var. O zaman bu 11 noktayla diyorum ki 11'in ikilisi kadar farklı nokta seçebilirim. Ancak buradan seçeceğim bütün ikililer aynı doğruyu göstereceği için eksi 5'in ikilisi diyorum. Burası da aynı şekilde hepsi aynı doğruyu seçeceği için yani bak bu ve bu FG, FH, HK, KM bunların hepsi aynı doğru olacağı için 6'nın ikilisini atıyorum. Ama doğrularda doğrusalları atarken şuna dikkat edeceksiniz. Ben 5'in ikilisi derken bu 5 tane ile seçebileceğim bütün ikilileri atıyorum. Bu da demektir ki D1 doğrusunu komple atıyorsunuz. O yüzden hayır diyoruz. D1 olacak artı 1. Aynı şey D2 için de geçerli. Artı 1 diyorum. Tabii ki de bu soru için birinci yöntem daha kolay olmuş oldu. Ama bu mantığı da lütfen öğrenelim. Çünkü üçgenlerde çözümleri genelde bu şekilde yapacağız. Şimdi ama üçgende bakın ikinci yöntem daha kolay olacak. Diyoruz ki köşeleri bu noktalar üzerinde olan en çok kaç üçgen? Peki üçgen çizmek için neye ihtiyacım var? 3 tane nokta. Ben nasıl seçim yapabilirim? Üçünü de gelip buradan seçemem. O zaman doğru olur. Üçünü buradan seçemem. Bu da doğru olur. Tabii doğru olur. Seçim doğru olur değil. Yani bir doğru oluşturur. Ha peki ben bunu kaç şekilde yaparım? Diyorum ki ben buradan bir tane seçtim arkadaşlar. Sonra geldim. Aşağıdan bir tane seçtim. Ne yaptım? Şimdi dedim ki bakın üçgen olması için ya buradan seçeceğim ya buradan. O halde iki durum var. Diyorum ki ya yukarıdan bir tane aşağıdan iki tane, yani pozisyonu şu olan bir üçgen seçerim. Ya da yukarıdan iki tane aşağıdan bir tane seçerim. Pozisyonu bu olan üçgen. Ya yukarıda bir köşe aşağıda iki köşe. Tabii onu da çizelim. Bu da böyle olacak bakın. Ya da yukarıda iki köşe aşağıda bir köşe. O zaman iki tane durumum var. Hemen birinci durumu yapalım. Ne yapıyoruz? Yukarıdan bir tane. O zaman 5 noktadan birini seçtim. Çarpı aşağıdaki 6 taneden bu sefer 2 tane seçiyorum. 6'nın ikilisi. Bakın 2 1 daha 3 nokta. Artı bu sefer tam tersini yapıyorum. Yukarıdan 2 tane seçiyorum. 5'in ikilisi çarpı aşağıdakilerden bir tane seçiyorum. 6'nın birlisi. Cevabımız bu olacaktır. Hadi isterseniz hesaplayalım bu sefer. 5'in birlisi 5 çarpı 6'nın ikilisi ne eder? 6 çarpı 5 bölü 2 faktöriyelden 15 artı 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyelden 10 çarpı 6. Burası 75 eder. Burası da 60. Toplam 135 tane üçgen oluşturabilirsiniz. Ancak üçgenlerde şunu tavsiye ediyorum. Dedik ya doğrulardaki gibi burada artı 1 eksi 1 muhabbeti yok. Ben noktalar yardımıyla üçgen oluşturuyorsam ikinci yöntemi tercih ediyorum. Ne yapıyorum? Hiçbir koşul gözetmeden bu 11 tane nokta içinden seçebileceğim bütün üçlüleri seçerim.
Sonra doğrusal olan üçlüleri atarım. Yani üçünün buradan gelmesi durumu bozar. Bakın hepsi doğrusal. O zaman bu doğrusallardan seçeceğim üçlerin hepsini atıyorum. 1, 2, 3, 4. 5'in üçlülerini attım. Eksi. Ha, peki artı 1 yapacak mıyım? Hayır. Çünkü doğrularda ne diyorduk? Bakın siz bütün ikilileri atarak burayı komple atıyorsunuz. Halbuki burada bir D1 doğrusu var. Ama üçgenlerde siz hepsini atmak zorundasınız. Çünkü hangi üçlüyü seçerseniz seçin o bir doğru oluşturur. Üçgen değil. Ha, sonra geldim aynısını burada yapıyorum. Diyorum ki arkadaş bu 6 taneden hangi üçlüyü alırsam alayım çöptür o. Üçgen oluşturmaz. O zaman 6'nın üçlüsünü de atıyorum. Gördüğünüz gibi bütün üçlülerden doğrusal üçlüleri çıkarıyorum. Biraz daha az hani kafa yoracak bir yöntemdir. Evet, bu sefer ne diyor? Herhangi üçü doğrusal olmayan 10 nokta veriliyor. Bir köşesi belli bir C noktası olan kaç üçgen çizilebilir? Şimdi ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 10 tane nokta var. Bunlara isim verdiğimizi düşünelim. A, B, C, D, E, F vesaire. Hadi bunun adı C olsun. Şimdi diyor ki bir köşesi belli bir C, yani bir köşesi bu olacak. Kaç tane üçgen çizebilirim? Şimdi ben diyorum ki madem üçgende 3 nokta seçeceğim. Bir tanesi belli C. O zaman ben diğer iki taneyi seçmek durumundayım. Diğer iki tane de bunlardan ikisi olacak. Bakıyorum hiçbir üçlü zaten doğrusal değil. O zaman problem yok. Geriye kalan bu 9 tane noktadan 2 taneyi kaç şekilde seçebilirim? 9'un ikilisi 9 çarpı 8 bölü 2'den hemen 36 diyoruz. Çünkü dediğim gibi bakın bu ikiliyi seçersem şu üçgen olur. Bu ikiliyi seçersem bu üçgen olur. Bunu seçersem bu üçgen olur gibi. Düzlemdeki 8 noktadan 4'ü doğrusaldır. Hemen resmedelim. Bakın bir tane dörtlü doğrusal durumu var. Sonra 8 nokta 1, 2, 3, 4. Tamam. Köşeleri bu noktalar olan en çok kaç farklı üçgen çizilebilir? Şimdi üçgeni tek tek yapmak istersek bakın ne diyebilirim? Neden ikinci yöntem daha güzel? Şunu diyebilirsiniz. Bakın 3 noktanın 3'ü buradan olabilir. Hemen seçelim. 4'ün üçlüsü. Artı üçünü buradan seçemeyeceğime göre biri buradan ikisi buradan olabilir. O zaman bu 4'ün birlisi çarpı bu 4 taneden 2 tane alırım. Artı ya da ikisi buradan biri buradan olabilir. 4'ün ikilisi çarpı 4'ün birlisi. Bakın iş değişiyor. Buradan olur, şuradan olur, buradan buradan olur. Ben diyorum ki hiç kafa yormayın. Şöyle tekrar çekeyim. 1, 2, 3, 4.
Noktalarla üçgen oluşturuyorsak ne dedik? Koşulsuz. Tabi özel bir koşul varsa onu yerine getireceğiz. Az önceki C'den geçme gibi. Ama burada ekstra bir koşul yok. O zaman diyorum ki bütün üçlülerden, yani 8'in üçlüsünden kimi çıkarıyorum arkadaşlar? Doğrusal üçlüleri. Üçgen olmayı bozacak durum nedir? Bu doğrusallardan gelmesi. Üçü de bunlardan gelirse üçgen olmaz. O halde 1, 2, 3, 4. 4 tane noktadan seçilebilecek üçlerin sayısı 4'ün üçlüsüdür. Bakın tek hamlede bitiriyorsunuz mevzuyu. Buradan olsun, şuradan olsun, bir buradan bir buradan, bunların hepsini geçiyoruz. O yüzden üçgende şu yöntem daha makul olacaktır. Bir düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan 8 nokta en çok kaç çember belirtir? Bakın ara ara böyle serpiştirmeler yapacağız. Aslında yaptık ilk sorumuzda ama sürekli zihni taze tutalım diye bu ilk dersimizde hep bunu yapacağım. Peki çember için ne gerekiyordu? Zaten doğrusal olmayan herhangi 3 tane. O halde diyorum ki hiçbir üçlüsü doğrusal olmayan 3 tane nokta, çember için 3 nokta seçmem gerekiyor. Kaç şekilde seçilir? 8'in üçlüsüdür. Yani 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyel dersem bakın bunlar gider. 7 kere 8 56 çember çizilebilir. Şekildeki 7 noktadan bir köşesi A olan kaç üçgen çizilebilir? Peki bir köşesi A, tamam, burada olmak zorunda. Benim iki tane nokta ihtiyacım var. Ne yapabilirim? Bakın ikisini buradan seçebilirim. O zaman 1, 2, 3. 3'ün ikilisi. Ha diyorum ki ikisini buradan seçebilir miyim? Diyorum ki hayır. Neden? Çünkü ikisini buradan seçtiğim takdirde A da bunun üzerinde olduğu için bunlar artık doğrusal olacaktır. O zaman ikisini buradan seçemem. Diyorum ki ikisi buradan olabilir. Ama bir buradan bir buradan olabilir mi? Evet. Artı 3'ün birlisi, şu 3 taneden birini alıyorum. Bir de bu 3 taneden birini alıyorum. 3'ün birlisi. Başka var mı? Yok. O zaman durum budur. Ama doğrusal silmeyi nasıl yaparım? Bakın şu an 2 tane nokta seçeceğim. O halde geriye kalan buradaki 6 taneden alabileceğim bütün ikilileri aldım. Peki üçgen olmayı bozacak kim var? Buradaki doğru üzerinden ben 2 tane seçersem bakın şu 3 taneden seçeceğim bütün ikililer çöptür. Çünkü o zaman doğru oluşturacak. O halde 1, 2, 3 bunlar içinden seçeceğim ikilileri çıkartıyorum. 6'nın ikilisi nedir? 6 çarpı 5 bölü 2 eksi 3'ün ikilisi zaten birlisine eşit. 6 kere 5 30 bölü 2 15 eksi 3'ten 12 olacaktır arkadaşlar. Bakalım bu soru ne diyor? Düzlemde herhangi 5'i doğrusal. Hemen o zaman çiziyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 10 farklı noktanın 1, 2, 3, 4, 5 de burada var. En az ikisinden geçen en çok kaç doğru çizilebilir? Bakın bu sefer doğru çizdiriyor bana. Ha yine iki yöntemle yapalım. Şimdi kaç tane doğru var? Zaten bakın bunların dizili olduğu bir tane doğru burada var. 1 artı. Ha istersem diğer iki noktayı buradan seçerim. Çünkü doğru oluşturuyorum artık iki nokta seçiyorum. Yani 5'in ikilisi artı ama diyorum ki birini buradan birini buradan seçebilirim. O zaman bu 5'ten birini seçerim. Çarpı bu 5'ten birini seçerim. Bu şekilde yapabilirim. Bakın ne yaptım? İkisini buradan seçersem artık 5'in ikilisi demiyorum. Çünkü hangi ikisini seçersem seçeyim zaten şu doğru olacaktır. O yüzden orayı 1 aldık. Birini buradan birini buradan alabilirim. Ya da ikisini buradan. Bakın her durumu tek tek düşünüyoruz. Kaç etti ona bakalım. 5 kere 5 burası 25. Artı 1 artı 5'in ikilisi ne eder? 5 4 bölü 2'den 10 eder. 25, 35 ve 36 ediyor. Tek tek seçersek. Ama diyoruz ki tekrar dizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ha, ya da ne yapabiliriz dedik. Seçebileceğim bütün ikileri seçiyorum. Onun ikilisi. Ha, burada ne dedik? Doğrusal ikilileri atıyorum. O zaman buradan seçeceğim bütün ikilileri atıyorum. 5'in ikilisi. Neden? Çünkü hangi ikisini seçersem seçeyim aynı doğruyu ifade edecek. Ancak üçgenden farklı olarak doğrularda ne dedik? Ben bunların hepsini atarsam bu doğrunun kendisini de atmış olurum. O zaman artı 1 eklemeyi unutmuyorsunuz. Onun ikilisi 10 çarpı 9 bölü 2'den 90 bölü 2 bakın 45. Eksi 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2'den 10, 35 etti. Artı 1 dersem 36 olur. Şekilde verilen 15 nokta ile köşeleri bu noktalar üzerinde olan kaç farklı üçgen çizilebilir? Ha, şimdi bakın burada artık ben durum hesabı yaparsam, yani ikisini buradan birini buradan, ikisini buradan birini buradan ya da bir buradan bir buradan bir buradan şeklinde yaparsam soru neredeyse çıkmaza girecek. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Mesela dedim ki ikisini bu doğru üzerinden alayım, birini herhangi birinden. Tamam. Ha, ikisini buradan aldığımı düşün. Hadi diyelim ki A ve B geldi. Güzel. A ve B geldikten sonra ben H'yi seçtiğimi düşüneyim. A, B, H üçgeni oluştu. Diğer durum nedir? İkinci bir duruma geldim. Ha, ikisini buradan, birini buradan seçeyim. Hadi arkadaş burada da AH geldi mesela. Diğer geri kalanlardan bir tane seçtim. O da B gelirse bakın bu da ABH gelecek. Ne yapacağım? İşler burada karışacak. Ha, halbuki ne dedik? Noktalar yardımıyla üçgen mi oluşturuyorum? Diyorum ki bak Hiç kafa yorma. Seçebileceğin bütün üçlüleri seç. 15'in üçlüsü. Sonra doğrusalları çıkar. Diyorum ki 3'ü buradan olursa üçgen belirtmez. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in üçlüsünü çıkardım. Eksi 3'ü buradan olursa üçgen belirtmez. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu bu sefer. 6'nın üçlüsü. Eksi 3'ü buradan olursa yine üçgen belirtmez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da 7'nin üçlüsü olur. Hemen hesaplayalım. 15'in üçlüsü nedir? 15, 14, 13 bölü 3 çarpı 2. Buradan 5 gelir. Buradan da 7 gelir. 7 kere 13 91. 91 çarpı 5'te ne eder? 5 kere 1 5, 9 kere 5 45. 455. Şöyle yazayım. 455. Eksi. 5'in üçlüsü nedir? 5'in ikilisine eşit. Onu da artık deminden beri hesaplıyoruz. 10 eksi. 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyel. Bunlar gitti. Bakın 20. 7'nin üçlüsü 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyel. Bunlar gitti. Eksi 35. Yani aslında 455'ten şöyle bakın şurayı sileyim artık. 455'ten bakın 35, 55, 65 çıkarıyorum. 65 çıkarırsam da 0, 9 ve 390 elde edilir. Halbuki bunu tek tek 2 buradan, 1 buradan, 1 buradan, 2 buradan şeklinde yaparsanız oldukça karışacak ki gördüğünüz gibi dikkatli olmazsanız ortak üçgenler bulacağınız için cevabı 390'dan fazla bulma olasılığınız da yüksektir arkadaşlar. Ama ne yapıyorum? Üçgen oluşturuyorum. Tamam. Bütün üçlüleri buluyorum. Doğrusal üçlüleri çıkarıyorum ve kafam rahat kalıyor. Şu soruya bakalım. Çember üzerinde 7 nokta ve çemberin dışındaki doğru üzerinde 5 nokta verilmiştir. Keşke soruyu da yazsaymışım. Devamını getirmeyi unutmuşum ama PDF'de düzeltirim arkadaşlar. Bu durumda işte en fazla kaç üçgen oluşturulur şeklinde tamamlayın soruyu. Öyle ortaya sadece bir bilgi vermişiz. Evet, şimdi ne yapacağım? Bakın yine tek tek seçelim önce. Ne diyebilirim? 3 noktayı buradan seçebilirim. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'nin üçlüsü artı. Diyebilirim ki tabanı burada olacak üçgeni. Yani ikisi buradan biri buradan olabilir. O halde bu 7'den bir tane seçerim. Çarpı bu 5 taneden de 2 tane seçerim. Artı. Tam tersini yaparım. Bu sefer tabanı çember üzerinde ama köşesi doğru üzerinde olsun. O zaman çemberden 2 tane seçerim. Çarpı bu 5 taneden birini seçerim. Ha, 3'ü burada olsun diyemiyorum zaten. Bakın ayrı ayrı yaparsak hesap bu ve üstelik düşünüyoruz. 3'ü buradan, 2 buradan, 1 buradan vesaire. Halbuki ne dedik? Hiç kafa yormayalım. 7 çemberde 5 tane de doğruda mı var? Ne etti toplamda 12. Seçebileceğim bütün üçlüler 12'nin üçlüsüdür. Eksi, şimdi üçgen olmayı bozan neler var? Doğrusal üçlüler. Doğrusal üçlüleri atalım. Çemberde doğrusal üçlü var mı? Yok. Doğrusal üçlüler burada. O zaman diyorum ki buradan seçeceğim üçlülerin hepsi çöptür.
5 nokta var. 5'in üçlüsünü çıkarırsam mevzu biter. Kafayı çok fazla yormadan hemen hesapladık. 12'nin üçlüsü nedir? 12 çarpı 11 çarpı 10 bölü 3 faktöriyel ki kendileri 6 eder. Buradan da bunu 2'ye bölsem 22 çarpı 10'dan hemen orası 220 eder. Eksi 5'in üçlüsü zaten 5'in ikilisine eşit ki bu da 10 ediyordu. Eksi 10 dersem toplamda 210 farklı üçgen çizebiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi sistematik hep aynı. Bu derste hep noktalar yardımıyla şekiller oluşturduk. Gelecek derste artık doğrular yardımıyla şekiller de oluşturmaya çalışacağız. Eğer gerek duyarsam 3. bir dersi bile çekeriz arkadaşlar. Buradan çünkü garanti bir soru gelmektedir şekil oluşturmalardan. Bol bol egzersiz yapalım. Siz de olayı oturtun. Gelecek derste bu konuya devam ediyorum. O halde görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi dersler.